Lösemi. Ne yazık ki yapacak bir şey yok.
O zamanlar o küçük kahramanların hikayesi hep bu sonla biterdi.
Kahraman. Bak televizyon hazır. Uyan. Kahraman!
Ama artık bu kaderi değiştirmenin zamanı geldi.
Kahraman. Kahraman. Bak televizyon hazır. Uyan artık.
O zamanlar çaresiz bir hastalık gibi görülen lösemide bugün tedavi başarımız yüzde doksanın üzerinde. LÖSEV tam yirmi yıldır bunun için var. O küçük kahramanların hikayesi her zaman mutlu sonla bitsin diye.
Değerli izleyicilerimiz, on medya ekranlarında yayınlanan Onda Son Nokta programına bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Bugün yine değerli bir konuğum ve önemli bir konuyla sizlerle birlikteyiz. iki sekiz Kasım Lösemili Çocuklar Haftası ve değerli konuğum Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı, kısa adı LÖSEV olan Bursa İl Koordinatörü Sayın Aslı Sakarya oldu. Sayın Başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aynı zamanda meslektaşımız olarak e, sizleri bir kez daha ağırladık.
<laughs> Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Galiba Haziran'da değil mi? E, son program.
Son yayınımızı evet yine aynen.
E, nice programlar olsun diyorum. Şimdi sizi e, hem LÖSEV'den hem sivil toplum örgütünden hem de e, meslektaşımız olarak tanıyanlar var ama bir kez daha Aslı Sakarya kimdir? İzleyicilerimize özetler misiniz?
Tabii, e, Aslı Sakarya ben, e, halkla ilişkiler ve e, işletme mezunuyum. E, aslında iş hayatına medyada başladım. Dediğiniz gibi e, meslektaşlığımız oraya dayanıyor. E, bir yaklaşık beş yıla yakın medya sektöründe görev yaptıktan sonra e, özel bir okulda halkla ilişkiler yöneticiliği yaptım. Ardından da aslında gönüllüsü olduğum e, LÖSEV'le e, profesyonel hayatta e, yollarımız kesişti. E, on ikinci yılı tamamladık LÖSEV'de. E, on iki yıldır da LÖSEV bünyesinde e, çalışmaktayım.
Başarılarınız daim olsun. E, umarım sağlıklı çocuklarımız olsun.
Teşekkür ederiz.
LÖSEV e, inşallah e, sorun olmaktan çıkan bir hastalık olsun.
Umuyoruz. Sağ olun. Umuyoruz.
Evet, iki sekiz Kasım e, Lösemili Çocuklar Haftası, farkındalık haftası ve farkındalığa dikkat çekmek için böyle turuncu karanfiller bize de verdiniz.
Evet. Evet, teşekkür ederiz desteğinize de.
Biz de teşekkür ederiz. Neler söylemek istersiniz?
Şöyle e, ifade ettiğiniz gibi e, Cemal Bey, sekiz Kasım Lösemi Çocuklar Haftası. Aslında LÖSEV'in kuruluş yıl dönümüne de tekabül ediyor. sekiz Kasım e, bin dokuz yüz doksan sekizde Ankara'da e, LÖSEV kurulmuştu.
Evet.
Yarın yirmi sekizinci e, kuruluş yıl dönümümüz. E, hem vakfımızın kuruluş yıl dönümü olması sebebiyle hem de açıkçası toplumda bir farkındalık oluşturmak, lösemi hastasını e, çocuklarımızın, ailelerinin yaşadıkları zorluklara, sıkıntılara e, bir nebze de olsa böyle gündeme getirmek, e, hem de bir yandan tedavi sürecinde devam eden e, çocuklarımıza da umut olmak amacıyla aslında biz bu haftayı e, kutluyoruz. Kutluyoruz diyorum çünkü gerçekten e, bu sene de haftamızın sloganı e, umut varsa iyileşme de vardır. E, çok da böyle şöyle izninizle kameraya da bir göstereyim.
Gösterebilirsiniz.
Evet, çok da bakın gördüğünüz gibi e, umut dolu aslında. E, çok da güzel bir görselimiz var bu sene.
Hep beraber umudu çoğaltalım, turuncu farkındalık yaratarak kardeşlerimizi hayata bağlayalım diye de güzel bir sloganı var.
Evet, hep
Evet.
Evet, evet. Haftanın rengi turuncu. Bu sebeple hatta bugün de yedi Kasım'da e, turuncu günü ilan ettik. Sosyal medya hesaplarımızdan da duyurularımızı geçtik. Dedik ki lütfen siz de bugün turuncu giyip e, haftamıza bir farkındalık oluşturun. Sosyal medya hesaplarından e, yine buradan bizi izleyenlere de iletmiş olalım. Turuncu bir kıyafet ya da turuncu bir aksesuarla e, LÖSEV bin dokuz yüz doksan sekizi de etiketleyerek sosyal medyadan paylaşım yapıp bu farkındalığı çoğaltabilirler.
Evet, biz turuncu etkinliği karanfilimizle inşallah paylaşacağız.
E, Evet, evet, karanfilimizle beraber bu seneki e, sembolümüz de bu karanfiller oldu. E, LÖSEV'in anne atölyelerinde annelerimizin de e, el emekleriyle oluşan bu karanfilleri ayrıca tabii satışları da gerçekleştiriliyor. Satın alarak da takabilirler. E, lösemi ve lösemi çocuklarımıza destek olabilirler hafta boyunca.
Evet. Şimdi LÖSEV'den bahsediyoruz. iki sekiz Kasım aslında kutlama derken farkındalık yaratmak için kutlama deniliyor.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
İşte kan kanseri ile bağlantılı kemik iliği ve lenfatik dokularda bulunan beyaz kan hücrelerinin anormal şekilde büyümesi ve çoğalması ile e, kan hücrelerinin oluşumunda sorunlara neden olan kan kanseri hastalığı deniyor.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Belirtileri neler? Hangi yaş grubunda e, daha çok gözüküyor? Neden çocukları tehdit eden bir hastalık?
Hı hı. Şöyle, e, lösemi sizin de ifade ettiğiniz gibi aslında bir kan hastalığı. E, kemik iliğindeki e, bozulmadan oluşan ve sonrasında blast dediğimiz kötü hücreli e, kanserojenlerin, e, kanser hücrelerinin vücutta çoğalmasıyla oluşuyor. E, niye daha çok çocuklarda? Özellikle lösemi e, çocukluk çağı kanserleri arasında en sık görülen türü olduğu için e, çocuk yaş grubunu kapsıyor. Aslında daha öncesinde bir yaş aralığı vermek mümkündü Cemal Bey ama maalesef son yıllarda artık e, gerçekten e, doğuştan itibaren teşhis alan, işte altı aylıkken kemoterapi tedavisine başlayan bebeklerimiz, hastalarımız da bulunuyor.
Bu noktada yaş aslında aralığı e, vermek çok doğru değil ama yine çocukluk çağı kanserler arasında en sık görülen türü lösemi. O da kendi içerisinde e, A L L ve A M L olarak iki ayrı türe ayrılıyor. E, ve tedavi protokolleri işte hepimizin bildiği gibi e, uzun soluklu tedaviler.
İkiye ayrılıyor dediniz. Onu da bir detaylandırırsanız en azından bilgilerimiz olur.
Tabii e, A L L ve A M L olarak iki ana e, başlığı var.
Evet.
Tabii onun da yine altında farklı türleri de bulunuyor ama çocukluk çağı kanserleri ve lösemi tanısı almış çocuklarımızın içerisinde en sık karşılaştığımız iki türü e, löseminin. E, hemen hemen tabii benzer tedavi protokolleri zaten uygulanıyor ama türleri farklı. Tabii çok bireysel bir e, hastalık Cemal Bey. E, her vücutta, her bünyede tedavi süreci, tedaviye cevap verme e, süresi değişkenlik gösteriyor. O yüzden hani bu çok gerçekten e, birebir bireysel hastanın eline alınarak e, devam ettirilmesi gereken bir tedavi içeriyor. Tabii tedavide e, hep söylediğimiz bir şey var. Gerçekten aldıkları kemoterapi e, ya da ilaç tedavilerinin yanı sıra en önemli ilaçlardan biri de moral ve motivasyon. Moralin yüksek olması, motivasyonun yüksek olması e, tedavi süreci için gerçekten inanılmaz e, bir artı değer katıyor diyebilirim.
Peki e, işte sebebi belli ama tetikleyen ne bu hastalığın? Neden Türk toplumunda çok arttı?
Şöyle, e, hep şöyle çok arttı. doksan sekiz yılında LÖSEV'in kurulduğu yıllarda ülkedeki başarı tedavi oranı maalesef yüzde on sekizlerdeydi bu hastalıkla ilgili. Ee, aslında tam da bu noktada LÖSEV zaten devreye girdi. Bir kurum bir kuruluş olmalı, bu çocuklar ve ailelerine destek olmalı diyerek çıktığımız yolda. E, otuz beş lösemi hastası çocuk ve ailesiyle aslında LÖSEV bu yola çıkmıştı. Bugün geldiğimiz noktada e, yirmi sekizinci yılımıza girerken şu an LÖSEV'e kayıtlı Türkiye genelindeki hasta sayısı yüz on üç binleri aşmış durumda. E, aslında bu tablonun en e, kötü tarafı diyebiliriz. E, çok hızlı yayılan bir hastalık. Sebepleri neler? Tabii ki çok farklı çeşitli nedenleri var ama e, genetik faktörler, e, yaşam koşullarımız, beslenme koşullarımız, alışkanlıklarımız, işte asitli içecekler, e, hazır paketli yediğimiz gıdaların içerisinde bulunan maalesef kanserojenler, e, tütün kullanımı, bilinçsiz ilaç tüketimi, bunlar en sık karşılaştığımız aslında problemlerin başında geliyor.
Evet.
E, belirtilerini de sormuştunuz. Kısaca ona da değinmek gerekirse aşırı e, hızlı kilo kaybı, e, ateş, yüksek ateş, sebebi belli olmayan ve e, uzun süren bir yüksek ateşten bahsediyoruz. E, yine halsizlik, e, geçmeyen bir halsizlik, e, deri altındaki kanamalar, e, bunların oluşturduğu kızarıklıklar ya da morluklar, e, herhangi bir çarpmaya ya da darbeye bağlı olmaksızın kendiliğinden oluşan e, deri altındaki morarmalar, kızarıklıklar en sık görülen belirtileri arasında. Bu noktada aslında tekrar hatırlatmakta fayda var. Hep söylediğimiz bir şey. E, biz LÖSEV olarak evet bir yandan toplumda kayıtlı hastalara e, yardımlarımızı ulaştırıyoruz ama bir yandan da toplumun sağlıklı kesimine de e, anaokulundan üniversite, firmalarda, kamu kuruluşlarında, sivil toplum kuruluşlarında bilgilendirme seminerleri gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Buradaki hep anlattığımız bilgilerde aslında hem hastalığın doğru tanınmasına yönelik bilgiler hem de e, mutlaka ve mutlaka düzenli doktor kontrollerimizi yaptırmanın önemini aslında vurguluyoruz. Biz maalesef çok fazla işte hasta olmadan doktorun kapısını çalan bir e, millet değiliz.
Değiliz maalesef.
E, bu noktada da işte birçok hastalıkta olduğu gibi tabii lösemide de kanserde de e, erken teşhis e, çok çok kıymetli. E, gerçekten süreci çok e, hem kısaltıyor hem e, kısa sürede hastalarımızın sağlığına kavuşmasına e, sebebiyet veriyor.
Evet.
Ama en önemlisi tabii dediğim gibi düzenli sağlık kontrollerini altı ayda bir ya da yılda bir defa mutlaka düzenli olarak yaptırmak bu noktada çok çok kıymetli.
Şimdi biz çocuklar haftası olunca çocukların sağlık durumuna dikkat çekiyoruz ama ben e, dört beş sene önce e, bir yakınımı da kaybettim kan kanserinden, yani ellili yaşlardaydı.
Hı hı. Hı hı. Başınız sağ olsun. Hı hı.
Sağ olun. E, yani e, çocukken bir belirtisi göstermese de yetişkinken de ortaya çıkabilen.
Hı hı. Tabii tabii aslında doğuştan hepimizin vücudunda bulunan hücreler zaten kanser hücreleri ama e, az önce de bahsettiğimiz tetikleyici faktörlerle e, maalesef işte e, ilerleyen yaşlarda da e, bizim karşımıza çıkabiliyor.
Evet.
Tabii lösemi daha çok dediğimiz gibi hep çocukluk çağı kanserler arasında en sık görülen türü. Yetişkinlerde de olmuyor mu? Elbette yetişkinlerde de gördüğümüz e, lösemi tanısı almış hastalarımız oluyor. Ya da diğer kanser çeşitleri.
Evet.
E, işte maalesef yaşam koşulları, hayat koşulları, e, beslenme alışkanlıklarımız işte gitgide e, kanser vakalarının artmasına her geçen yıl sayının ciddi anlamda yükselmesine sebebiyet veriyor.
Gıdayı e, denetlenebilir hale getirirsek, kontrol de edilirse bu hastalık azalabilir mi?
Hı hı. Hı hı.
Yani e, daha çok sanki gıdaymış gibi.
Evet, beslenme koşulları çok çok önemli. Artık biliyorsunuz genetiği değiştirilmiş gıdalar var.
Evet.
Sebze meyveleri eskiden biz gerçekten mevsiminde tüketirdik ve bu mevsim dışında bulamazdık. Ama şimdi dikkat ederseniz hemen hemen her mevsimde her türlü gıdaya artık erişim sağlayabiliyoruz.
Evet, doğru.
Ee, bu aslında iyi bir şey değil. Ee, zamanında mevsiminde tüketmemek e, ürünleri, e, daha çok baklagil ağırlıklı, sebze meyve ağırlıklı beslenmeden uzaklaşıyoruz. E, artık hayat daha hızlı, işte fast food dediğimiz daha ayakta hemen atıştırmalık e, tarzı yediğimiz, tükettiğimiz gıdalar.
Evet.
E, marketlerden alınan tabii paketli gıda ürünleri hemen hemen hepsinin içerisinde raf ömrünü uzatmak adına e, koruyucu içeren maalesef kanserojenler var. E, bunları da tükettikçe tabii ki ne yapıyoruz? İşte vücudumuza bu kanserojenleri aslında beslenme yoluyla alıyoruz. E, bunlar çok önemli.
E, işte yediğimiz yoğurttan tutun da aslında sağlıklı diye mesela aldığımız yoğurtlarda e, bir noktadan sonra baktığımızda gerçekten işte o ev yapımı yoğurtlarla arasında e, çok ciddi farklar var.
Evet. Çok var.
Yani hem tat anlamında hem işte raf ömrü, aynen.
Raf ömrü uzasın diye e, kimyasal katılıyor. O da
Kesinlikle. Biz de bu ürünleri tüketerek tabii maalesef işte bu sürece adım adım yaklaşıyoruz diyebiliriz.
evet. Şimdi e, size program yapınca biraz da araştırma yaptık. iki bin yılında Türkiye'nin ilk ve tek, hala tek mi onu soracağım, Lösemi Çocuklar Hastanesi Lösante kuruluyor.
Evet. Hala tek.
E, iki bin on beş yılında ise insanlık ölmesin, insanlar da ölmesin diyerek Avrupa'nın ilk, Türkiye'nin de en donanımlı Lösemili Çocuklar Kenti ve Multidisipliner Hastanesi Lösante açılıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunlar hala tek mi? E, yeni projeler var mı?
Evet. Hala tek olarak varlığını sürdürüyor. Ee, Ankara'daki tesislerimiz. Lösante dört yüz yatak kapasiteli, evet, ama maalesef hala iki yüz yatak kapasiteyle hastalarımıza hizmet verebiliyoruz. Kalan iki yüz yatağımız için e, ruhsatımızın olmaması sebebiyle e, maalesef hastalarımıza
Sağlık Bakanlığı gerekçesi ne? Ruhsat vermek için.
e, yani bu noktada herhangi bir gerekçe de yok aslına bakarsanız. Tam da bu haftada Lösemi Çocuklar Haftası'nda hep bu çağrıyı yeniliyoruz. E, hastanemize ruhsat istiyoruz. Daha fazla çocuğumuzu bu hastalığın pençesinden kurtarmak istiyoruz diye ama e, henüz o noktada bir dönüş alamıyoruz. E, yine kentimizin içerisinde bulunan e, okulumuz, L S V okullarımızda e, çocuklarımıza tamamen ücretsiz e, anaokulundan liseye kadar eğitim hizmeti sunuyoruz. Lösemi Çocuklar Köyü'nde yine Ankara'da tedavi süreci devam eden tüm hastalarımız bir kuruş dahi ödemeden tedavileri tamamlanana kadar e, köyümüzde konaklıyorlar ve tüm ihtiyaçları yine okul tarafından karşılanıyor.
Evet. Şimdi biraz önce yüz on üç bini aştı dediniz.
Evet, evet, evet.
Bu çok korkutucu bir rakam. E, şunu merak ediyorum. Hani erken teşhis yapıldığı zaman diğer kanser türlerine göre kurtulma olasılığı daha mı yüksek?
Hı hı. Tabii hem kurtulma oranı daha yüksek, hem tedavi protokolleri ona göre düzenleniyor. Ee, tedavi daha kısa sürdüğü süreçler de olabiliyor. Tabii bu dediğim gibi çok kişisel. Yani bunu genelleme yapmak çok doğru değil ama e, erken teşhis tabii ki e, sürecin daha hafif ve e, aslına bakarsanız e, daha az zararla atlatılmasına sebebiyet veriyor.
Evet.
İşte bu noktada gerçekten doktor kontrollerini yaptırmak, düzenli olarak işte çocukların e, ya da yetişkinler olarak bizlerin de belirli periyotta mutlaka bir tam kan sayımı en azından yaptırıyor olmamız e, bu süreçlerde çok çok kıymetli.
Evet. Kan sayımı derken şimdi kanda ne eksikse bu hastalığın direkt çıkıyor mu yani o kan tahlilinde?
Bir tam kan, aslında şöyle tabii tek başına tek başına tam kan sayımı belki yeterli olmayabilir ama en azından tabii kan değerindeki oluşan, işte az önce de konuştuğumuz üzere Yani o değerlerin çok fazla çoğalması ya da çok fazla azalması gibi.
Evet.
İlla tabii hani bir problem olduğunu işaret eden e, bir sonuç alındığında, ileri tetkiklerde yapıldığında aslında zaten hastalığın e, teşhisi bu noktada e, belirlenmiş oluyor.
Evet.
Bu sebeple yol göstermesi açısından en azından tam kan sayımlarının düzenli olarak yapılıyor olması gerçekten çok kıymetli.
Evet. Peki bu e, Lösemi Çocuklar Hastanesi, Lösante, işte e, Çocuklar Kenti ve Multidisipliner Hastane, e, bunlar iki bin beş, şey iki bin iki bin on beş kurulmuş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bursa için böyle bir e, umut var mı?
Hı hı. Ee, Bursa için şöyle, Bursa'da da e, geçen yıl aslında iki Kasım'da faaliyete aldığımız bu Lösemili Çocuklar Bilim ve Doğa Köy Enstitümüz var. Kısaca ona değinmek isteriz. Ee, Bursa'nın da tanındığı, bildiği e, rahmetli e, Ali Muhittin Dilsoy, Paşa Çiftliği'nin sahibi tarafından bize bağışlanan bir arazi üzerine kuruldu.
Evet.
E, Mehmet Akif Mahallesi'nde, Acemler mevkinde. E, lösemili çocuklar için onların eğitim alabilecekleri, sosyalleşebilecekleri bir tesis yapılması adına arazi bize bağışlanmıştı. Biz de e, tam da bağışçımızın isteğini de yerine getirerek orada bir köy enstitüsü inşa ettik. Niye ismini köy enstitüsü dedik?
Evet.
Cumhuriyet tarihinde açılmış biliyorsunuz çok kıymetli eğitim kurumlarıydı. E, halkın
Ruhsat sorunu vardı sanki, öyle bir şey hatırlıyorum. Çözüldü mü?
Ee, şöyle, evet evet şu an enstitümüzde biz çocuklarımızı, hastalarımızı e, etkinliklerimizle ağırlıyoruz. Onlara e, orada gelişecekleri, eğitim alabilecekleri fırsatlar sunuyoruz. Bunlar tedavi anlamında herhangi bir hizmet sunmuyoruz orada.
Tedavi anlamında bir etkisi.
Daha çok sosyal tesis gibi düşünebilirsiniz.
Anladım.
Sosyal alan gibi. Ee, tedavisi süresince eğitimine ara veren çocuklarımız cumartesi günü gönüllü eğitmenleriyle e, Canım Kardeşim Ders Evi projemizi e, enstitümüzde gerçekleştiriyoruz. LÖSEV'in iyileşmiş gençleri var. Gençlerimizle yaptığımız tüm eğitimler ve etkinlikleri yine köy enstitüsünde. Ailelerimize yönelik yaptığımız eğitimlerimiz, bilgilendirme amaçlı seminerlerimiz, e, yetişkin hastalarımıza yine e, onlara Hayat Bağları adını verdiğimiz bir projede e, yaşadıkları o zorlu sıkıntıların dışına çıkaracak e, bir takım projelerle e, buluşturuyoruz. Bunların hepsi artık tabii köy enstitümüzün çatısı altında hayata geçiyor. Bu noktada da bizim için gerçekten Bursa için de çok kıymetli bir tesis oldu, çok önemli bir değer oldu diyebiliriz. Ee, orada şimdi faaliyetlerimizi sürdürüyoruz ama belki ileride de Bursa'da da niye bir tabii LÖSEV'in hastanesi olmasın diyebiliriz.
Evet. Çünkü şeyde yüz on üç bin e, mutlaka istatistiği yapılmıştır. Hani e, bölgelere ayrıldığından çok hangi bölgelerde bu hastalık?
Hı hı. Yani şöyle, Türkiye genelinde şu an baktığınızda tabii e, Karadeniz bölgesi Hala kanser vakalarının en yüksek e, ilerlediği bölgelerin başında geliyor.
Çernobil'in etkisi var mı bir de onun da?
E tabii hala hala devam ediyor.
Hala var.
Bu seneki bültenimizde e, hatta biz bunlara da biraz değindik Cemal Bey. İstedik ki bu yıl iki sekiz Kasım Lösemi Çocuklar Haftası'nda e, aslında işin biraz kökenine inelim. Biz niye kanser oluyoruz?
Evet.
Niçin e, kansere yakalanıyoruz? Tam da sizin ifade ettiğiniz gibi bakın bültenimizde de işte Çernobil'in e, olması, e, maalesef atıkların, çöp atıklarının bilinçsiz bir şekilde e, çoğalıyor olması, asfaltlar, işte e, beton binaların arasında kalıyor olmamız, soluduğumuz havanın e, maalesef işte e, ağaç sayısı gerçekten azaldıkça e, bizi etkilediği olumsuz taraflar, radyoaktif atıklar aynı zamanda yine.
Evet.
E, mesela deprem döneminde de e, Üstün Hoca Vakfımızın Yönetim Kurulu Başkanı, Pediatrik Hematolog Doktor Üstün Ezer, e, gerçekten çok fazla yayınlar yaptı. Dedi ki yani bu deprem bölgelerinde özellikle işte e, molozların hani çok bilinçsizce e, bir yerlere atılıyor olması e, ilerleyen dönemde gerçekten kanseri çok tetikleyecek.
Evet.
E, bunların hepsiyle ilgili aslında sık sık biz hatırlatmalarda bulunmaya çalışıyoruz LÖSEV olarak. E, bunların hepsi bir araya geldiğinde çünkü biz kanser oluyoruz.
Cep telefonları, bilgisayarlar etkisi var mı?
Tabii tabii yani e, onları zaten aslında hiç söylemeye bile gerek yok. Maalesef artık çok fazla maruz kalıyoruz. E, çok sık kullanıyoruz. E, bunlar da tabii vücudumuza aldığımız radyasyonlar da maalesef e, zaman içerisinde. Özellikle e, bakın şurada bir görsel var, paylaşmak istiyorum. E, anne karnında başlayan aslında kanser ve lösemi etkisi.
Evet.
Bakın e, bebek annenin karnında ama annenin maruz kaldığı işte radyasyon bebeği de etkiliyor.
Evet.
İşte bu yüzden aslında bu kadar gerçekten,
Şehirlerde bunlar yapıldıkça lösemi ve kanser artıyor denilmiş. Evet.
evet aynen öyle bahsettiğimiz işte beslenmeler, çocuklarımızın elindeki telefonlar, bilgisayarlar, tabletler, e, plastik atıklar, e, bunların hepsi aslına bakarsanız işte bir bütün halinde bizim karşımızda bir tehdit unsuru maalesef oluyor.
Oluyor. Bir de Çernobil dedi ya, o dönemlerde hatırlıyorum işte e, bizde bir şey olmaz dedi.
Hı hı.
Hatta o dönemin Sağlık Bakanı özel çay demlettirdi.
Hı hı.
Bizim çaylarda yok dedi ama seksen altıdan doksanlara geldiğimizde bu artış yapıldı.
E, oldu ve hala baktığımızda tabii yani nesiller değişse de diğer e, artık nesillere de sirayet etmiş bir şekilde hala hızla.
Hala etkisini de sürdürüyor. İşte Kazım, Kazım Koyuncu gibi sanatçıyı da e, bu illetten kaybettik.
Evet maalesef. Evet maalesef.
Allah rahmet eylesin. Bir de ben araştırma yaparken şu çok hoşuma da gitti.
Amin.
Yani dikkatimi çekti.
Hı hı.
LÖSEV Yönetim Kurulu ve mütevelli heyet üyeleri hiçbir ücret, harca, yolluk, huzur hakkı ve benzeri almazlar.
Evet.
Tamamen gönüllülük esasına dayalı.
Evet. Kesinlikle.
Bu açıdan da önemli bir sivil toplum kuruluşu. Çünkü Türkiye'de sivil toplum kuruluşu illa bu hiçbir şey olmazsa huzur hakkı diye geliyor ve onun üzerinde bir sürü şeyler oluyor, ekipleşmeler oluyor ama e, bu gönüllülük esasına da hem programımızda bir kere daha dikkat çekelim demiştim.
Evet, evet. Aynen. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. LÖSEV'in aslına bakarsanız çok gerçekten bunca yıldır yaptığı tüm çalışmalarda şeffaflığı, e, aldığı bağışları, yapmış olduğu yardımları, işte sosyal medya hesaplarında e, tutarlarıyla kuruş kuruşuna e, ibraz etmesi gibi aslında sebepler bugünkü zaten LÖSEV'in gerçekten e, güvenilirliğini, e, kurumsallığını oluşturuyor.
Evet.
Biz hep bağışçılarımıza da söylüyoruz. E, yaptığınız her bir kuruşun bağışının lütfen takipçisi olun diye.
Evet.
E, biz çünkü yaptığımız, yapı, LÖSEV'e yapılan bağışlarla, işte az önce sizin de ifade ettiğiniz Ankara'daki e, köyümüz, okulumuz, e, hastanemizde tamamen ücretsiz hastalarımıza sağlık, eğitim ve barınma hizmetleri sunarken bir yandan da aktif olarak kemoterapisi devam eden, tedavi süreci devam eden daha doğrusu hastalarımıza e, nakdi olarak da aylık burslar e, bağlıyoruz. İşte bunların tamamı da LÖSEV'e yapılan e, bağışlar sayesinde hayata geçiyor.
Evet, yarın sekiz Kasım e, genel merkezde mi, Bursa'daki etkinlikler ne?
Evet. Ee, şöyle, e, aynen yarın sekiz Kasım tüm Türkiye genelinde hem haftamız hem de kuruluş yıl dönümümüz e, dolayısıyla kortejlerimiz olacak.
Kuruluş yıl dönümü.
Yarın bizim de Bursa'da saat on dörtte e, Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'nda e, başlayacak bir kortejimiz, farkındalık kortejimiz olacak.
Evet.
Çocuklarımız, ailelerimiz, personelimiz hep birlikte Büyük LÖSEV ailesi olarak e, böyle bir farkındalık e, korteji oluşturacağız. E, ardından da köy enstitümüzde gençlerimiz, çalışanlarımızla birlikte e, LÖSEV'in kuruluş yıl dönümünü kutluyor olacağız. E, hafta evet bitiyor ama bu yıl e, LÖSEV'in Çocuklar Haftası'nın yirmi beşinci yılı olması münasebetiyle biz çalışmalarımızı yine sürdürüyor olacağız.
Evet.
Bu sene bir ay dedik. E, geçen ayın on beşinde başladık. Bu ayın on beşine dek de e, yine bu turuncu hem farkındalığımızı hem çalışmalarımızı yoğun bir şekilde sürdürüyor olacağız.
Evet, yarın on dörtte Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'nda ilgili vatandaşları da bekliyoruz.
Evet. Orada hastane alanında toplanıyor olacağız. Tabii ki, tabii ki. Turuncu farkındalığa katılmak isteyen herkes bizimle birlikte olabilir.
Evet.
Çok da e, memnuniyet duyarız.
Evet, değerli abimiz, e, meslektaşımız ve mesai arkadaşımız Cengiz Kızılkaya da iyi yayınlar LÖSEV çalışmalarında ve sizlere de başarılar dilemiş. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz, sağ olsun.
Şimdi e, bitmiyor LÖSEV'in, hani siz sadece iki sekiz Kasım'la sınırlı kalmıyorsunuz.
Evet.
E, Ramazan ayına da az kaldı. E, tahminen üç ay e, kaldı.
Evet, evet. Gibi, evet.
Artı Kurban Bayramı'nda da e, kurban derilerini e, bağış olarak bekliyorsunuz.
Hı hı. Yürüttüğümüz çalışmalarımız.
E, önce Ramazan'ı ele alalım, sonra Kurban Bayramı için mesajlarınızı şimdiden verelim.
<laughs> Şimdiden verelim dediğiniz gibi.
Buyurun.
Aslında LÖSEV'de gerçekten yılın her döneminde e, çalışmalar çok yoğun ve aktif bir şekilde sürüyor. E, ifade ettiğiniz gibi Ramazan ayı tabii e, Yaklaşıyor. Bizim için çok çok kıymetli. Çünkü o dönemde de e, hem fitre ve zekat bağışlarına e, kabul ediyoruz e, vakıf olarak. Hem bir yandan tabii e, vakfımıza kayıtlı ailelerimizin sofralarına e, Ramazan'ın bereketli geçmesi için kuru gıda kolilerimizi ulaştırıyoruz. Bu noktada tabii e, izleyicilerimiz, LÖSEV bağışçıları e, bu dönemde de hem fitre ve zekat bağışlarını LÖSEV'e ulaştırabilir hem de kuru gıda noktasında da e, vakfımıza bizlere destek olabilirler.
Evet.
E, bunlar oldukça kıymetli. E, kurban dönemi dediğiniz gibi e, vekaleten kurban bağışları kabul ediyoruz. Bu da çok çok önemli. Çünkü tedavi sürecindeki hastalarımızın beslenme noktasında protein ağırlıklı beslenmeleri gerekiyor. Aldıkları kemoterapi tedavisinin vücutlarındaki bağışıklık sistemini e, neredeyse sıfıra indirgediği için e, bu noktada beslenmeleri çok önemli. Vücudun buradan enerji alması çok önemli. Biz de vekaleten kurban bağışlarını kabul ederek e, aslında anlaşmalı olduğumuz entegre tesislerde dini vecibelere uygun bir şekilde kesimlerini gerçekleştiriyoruz ve sonrasında e, etleri takasa veriyoruz. Bir anda o kadar etin tüketilmesinin mümkün olmayacağı ve hastalarımıza tedavi süresi boyunca taze et gerekli olduğu için e, emanete verdikten sonra da yıl boyu hastalarımızın e, ihtiyaçlarını karşılamak üzere bu kırmızı etlerimizin ulaştırılmasını sağlıyoruz. Böylelikle tedavi süreçlerine e, bu noktada da böyle bir katkı sağlıyoruz ki ailelerimizden de aldığımız geri dönüşlerde gerçekten çok kıymetli bir destek. E, çünkü artık ekonomik konjonktürde biliyorsunuz ülkede gerçekten bazı şeylere ulaşmak oldukça güç oldu. E, işte etin kilosu belirli rakamlara ulaştı. E, her ailenin, her bütçenin kolay kolay karşılayabileceği ihtiyaçlar olmadığı için e, bu noktada LÖSEV aileleri gerçekten e, burada da destekliyor ve e, dediğim gibi yardımlarımızı hastalarımıza aralıksız ulaştırıyoruz.
Gıdada proteinin önemi de büyük değil mi tedavi itibarında?
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu, bu konuda et, kıyma, süt herhalde.
Aynen. En çok tabii protein kırmızı ette bulunduğu için de biz de e, tedavi boyunca çocuklarımıza ve hastalarımıza e, proteinle, kırmızı etle daha çok desteklemeye gayret ediyoruz.
Ha. Evet, o zaman şöyle yapacağız. Şubat'ta ve e, Kurban Bayramı'na yakın tarihlerde hatırlatmak için sizleri bir kere daha ağırlayacağız.
Evet, tekrar. Tabii ki.
E, Lösemi Çocuklar Haftası kutlu olsun diyorum.
Seve seve. Çok sağ olun.
Son olarak neler eklemek istersiniz?
Teşekkür ediyoruz sizlere de. Ee, tabii ki bizim yaptığımız bu çalışmaları kamuoyuyla bir anlatma noktasında, aktarma noktasında sizin destekleriniz de çok kıymetli. Ee, ben tekrar şöyle bu yıl yirmi beşincisini kutlamış olduğumuz Lösemi Çocuklar Haftası'nda e, sloganımızla birlikte aslında umut varsa iyileşme de vardır diyoruz. E, bu umut dolu görselimizle bu sene aramıza katılan Lökit'le e, yeni e, bizim e, oluşturduğumuz bir e, karakter oldu Lökit.
Evet.
Herkes de çok sevdi. E, gerçekten çok enerji veren, umut veren bir böyle görsel oldu. E, tüm hastalarımıza umut olmaya devam edeceğiz diyoruz. Sizlere de LÖSEV'e verdiğiniz katkılar e, ve desteklerden ötürü çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.
Biz teşekkür ederiz. O löküt bebeğin e, bebekleri yapıldı mı, maskotları?
Evet, yapılıyor.
Keşke e, yani
Yapılıyor şu anda. Ee, onlar da çok kısa süre sonra L S V dükkanlarda yerini alacak.
teşekkür ederiz. E, artık Şubat'ta ve e, Mayıs'ta tekrar görüşmek üzere diyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Görüşmek dileğiyle, sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, on medya ekranlarında yayınlanan Onda Son Nokta programının bugün de sonuna geldik ve yakışmış karanfilim turuncu. Bunu bugün artık takarım ben. Ee, Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı Bursa İl Koordinatörü Sayın Aslı Sakarya'ya bir kere daha teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıklı ve mutlu kalın diyorum.